Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Almanca dersi 12. Almanca'da belirli ve belirsiz artikeller konusunu işleyeceğiz. Başlayalım. Almanca'da belirli artikeller de die, das. Belirsiz artikeller aynı aynı. Mesela was ist das? Bu nedir? Mesela şişe. Was ist das? Büyük bir şişe. Bu gözükmüyor. tam. Was ist das? Das ist eine Flasche. Yani die Flasche. O yüzden aynı oluyor. Eğer artık D olsaydı Das ist ein Flasche olacaktı. Ama şimdi aynı oluyor. Mesela Telefon Handy demek. Was ist das? Das ist ein Handy. Çünkü das olduğundan Das Handy olduğundan aynı kullanıyoruz. D olsa da aynı. D olsa aynı şişeyi dedik. Was ist das bu nedir demek? Das ist der Tisch. Bu masa. Bu o masa. Das ist ein Tisch. Bu bir masa. Das ist das Handy. Cep telefonu. Bu cep telefonu. Das ist ein Handy. Bu bir cep telefonu. Mesela ein geldi mi? Bir geliyor. Ein bir demek. Bir cep telefonu. Das Handy deyince o cep telefonu oluyor. Arkada da dasist aynı dasist di taşı çanta demek. Dasist aynı taşı bir çanta demek. Yani üstte işte, bu bir çanta, altta da yok. Üstte işte, bu çanta, altta da bu bir çanta demek. Veya istas bu kimdir? Mesela tanımadığınız bir insan var. Geldi bir arkadaşınızla atıyorum. Arkadaşınıza soruyorsunuz veya istas bu kimdir? Das ist der Mann, bu bir adam. Das ist ein Mann, yok. Das ist der Mann, bu adam. Das ist ein Mann, bu bir adam. Das ist das Mädchen, bu bu kız. Das ist ein Mädchen, bu bir kız. Das ist a, das ist die Frau, bu kadın. Das ist eine Frau, bu bir kadın. Das ist die Kinder, bu çocuk. Das sind kinder. Das sind ein kinder. Bu yazmamışlar. Kinder. Das sind ein kinder. Bu bir çocuk demek. Kinder. Evet. Mesela sordular. Siz mesela diyeceksiniz. Das ist eine Frau. Bu bir kadın. Mesela. Das ist. Einman bu bir adam. Ama das ist der Mann derseniz bu adam olur. Bir kere daha tekrarlayalım. Belirli ve belirsiz artikel olmak üzere iki tane şey var dedik. Die, der, das. Belirli artikel. Belirsiz artikel aynı aynı. Mesela was ist das? Bu nedir? Die Flasche. Mesela das ist ein Flasche. Ein Flasche değil. Mesela, das ist der Tisch, bu o masa. Das ist ein Tisch, bu bir masa. Yani bir geliyor aynıla. Aynı masa. Das ist Tisch, bu masa. O masa. Demek. Das ist das Handy, bu cep telefonu. Das ist ein Handy, bir cep telefonu. Das ist die Tasche, çanta. Das ist eine Tasch, das ist die Tasche bu çanta das ist aynı taşı bu bir çanta ve istas bu kimdir demek das ist aynı bu bir adam bu adam das ist aynı man bu bir adam das istas müntişin bu bir bu bu kız ben de karıştırıyorum bazenleri bu kız das ist aynı müntişin bu bir kız das ist difrau bu kadın das ist aynı frau bu bir kadın Das sind die Bu bir çocuk. Yok bu çocuk. Das sind aynı kinder. Bu bir çocuk. Bu dersimiz bu kadardı. Bir dahaki dersimiz kelimeler. Birkaç tane yeni kelime var şöyle. Sonra sayıların devamı. Katsın. Tam bu dersimiz bu kadardı arkadaşlar. Umarım faydalı olabilmişimdir. Bu konuyu ezberleyin. Zaten basit, en basit konularından bir tanesi Almancanın. Fotoğraf çekebilirsiniz. Siz de defterinize yazabilirsiniz. Görüşmek üzere. Tschüss.